Türkiye'de 7 milyondan fazla asgari ücretli çalışan ve aileleri açlık sınırının altında yaşıyor. Açlık sınırı altında asgari ücret alan milyonlarca çalışanın dengeli ve sağlıklı beslenme hakkı yok. Kış aylarında domates yeme hakkı yok. Asgari ücretli çalışanlar aldığı ücretle kirasını, faturasını ödeyemez durumda. Çocuğuna okul harçlığı dahi verememenin ağır yükü altında ezilmekte. Telefon ve araba alma hakkı yok ama geçemeyeceği 3. köprünün yapım parası kendisini açlığa mahkum eden asgari ücretten kesiliyor. Asgari ücretli çalışanlar açlığa ve yokluğa mahkum edilmişken bir yandan da ağır vergi yükü ve ile karşı karşıya kalmaktadır. Asgari ücret adı üzerinde en düşük ücrettir ve Türkiye'de toplumun en düşük gelirine sahip olan asgari ücretlerden yüksek oranda vergi kesintisi yapılmaktadır. Bir asgari ücretli yılın 4 ayından fazla bir sürede sadece vergi ödemek için çalışmaktadır. Öte yandan iktidar 10 yılda beşli çeteye tam tamına 128 kez vergi affı getirmiştir. Her bir kurumda üçer, beşer maaş alan yandaş bürokratların bu ülkeye vergi ödeyip ödemediği belirsizdir. Yandaş şirketlerin vergi ödememek için mal varlıklarını başka ülkelerdeki banka hesaplarına gönderdiği uluslararası belgelerle tescillenmiştir. Yandaşından almadığı vergiyi vatandaşından alan tek adam rejimi yandaşın borcunu vatandaşa ödetmektedir. Zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapmak tek adam şahsım hükümetinin asli görevi haline gelmiştir. Türkiye'de vergi kaçıranları, vergi affından yararlananlar düşünüldüğünde açlık sınırı altında yaşayan asgari ücretliden vergi kesintisi yapılması en büyük adaletsizliktir. Şu an asgari ücret brüt olarak 3577 TL'dir. Asgari ücretten yapılan vergi ve SGK kesintilerinden sonra bir asgari ücretlinin eline 2825 TL geçmektedir. Çünkü asgari ücretliden gelir vergisi, SGK işçi payı, işsizlik sigortası primi payı, damga vergisi olmak üzere yapılan aylık toplam kesinti tutarı 752 TL'dir. Bir başka deyişle asgari ücretliden kesintilere son verildiğinde asgari ücretlinin geliri 752 TL artışla 3577 TL'ye yükselecektir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak sadece 2018 yılından itibaren bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde defalarca kanun teklifi ve önergeleri verdik. Başta Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu imza sahibi oldu. Asgari ücretten vergi kesintisine son verilmesine ilişkin verdiğimiz kanun tekliflerimiz hala mecliste bekletilmektedir. En son 21 Ekim'inde Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki vergi yasası görüşmelerinde asgari ücretlerin gelir vergisinden muaf bırakılması önerisi partimizce sunulmuş, önerimiz AKP, MHP oylarıyla reddedilmiştir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak asgari ücretler vergi ödemesin, aldıkları ücretten herhangi bir kesinti olmasın, en azından asgari ücretli insanca yaşayabilecek bir seviyeye çekilsin derken AKP ve MHP ittifakı ısrarla ve inatla asgari ücretlinin vergi yükü altında ezilmesine, açlık sınırı altında yaşamasına göz yummaktadır. Halkın temel besin gereksinimlerinden kaçınarak sadece abur cubura 1000 TL ödeyen Cumhurbaşkanı'ndan asgari ücretlinin sofrasından eksilen ekmeğin hesabını bilmesini elbette beklemeyiz. Daha geçtiğimiz günler AKP yetkilileri herkesin cep telefonu var, arabası var diyordu. Şimdilerde ise asgari ücreti en azından insani yaşam seviyesine getireceğiz demeye başladılar. Yani milyonlarca asgari ücretinin açlık sınırı altında yaşadığını kendileri de itiraf etmiş. Peki bu itiraflar yeterli mi? Elbette ki değil. Ekonomik buhranın en büyük bedelini aç kalan, kirasını karşılayamayan, faturasını ödeyemeyen asgari ücretliler ödemektedir. Türkiye şu an Avrupa ülkeleri arasında en düşük brüt asgari ücrete sahip olan Arnavutluk'tan sonra ikinci ülkedir. Dünyanın en büyük ucuz iş gücü ülkesi olarak bilinen Çin'de dahi ortalama asgari ücret 380 dolar iken TL'deki hızlanan değer kaybıyla birlikte Türkiye'de asgari ücret 300 doların altına inerek 297 dolara kadar düşmüştür. Şimdi kalkıp asgari ücreti insanca yaşayabilecek bir seviyeye getireceğiz diyenler, eğer ki bu görüşlerinde samimilerse hodri meydan. Adil bir dünya diye nutuk atan, dünya beşten büyüktür diye sürekli sözüm ona dünyaya mesaj veren Cumhurbaşkanı evvela kendi ülkesindeki adaletsizliğe son versin. Yıllardır bekletilen kanun tekliflerimiz meclise getirilsin ve asgari ücretliden vergi kesintisine son verilsin. Asgari ücret en azından yeni yıla kadar 3577 TL seviyesine getirilsin. İktidara son çağrımız. Bu adaletsizliğe, bu hukuksuzluğa derhal son verilmelidir. Asgari ücretteki vergi zulmü ortadan kaldırılmalıdır. Eğer ki iktidar yine bu çağrımıza kulak vermez ise seçim yakındır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidarımızda asgari ücretlere uygulanan vergi zulmüne son vereceğiz. İktidarımızda asgari ücretten vergi kesintilerini kaldıracağız. Saygılar sunuyorum.
Tüm Türkiye'de eş zamanlı yapıldı arkadaşlar. Tüm ilçelerimiz de yapıyor şu an. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Biz verdiğimiz sözleri tutan iktidar olacağız. En yakında da seçim istiyoruz. Hemen seçim, erken seçim. Ben uğrayacağım sana söz. Geleceğim söz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.